Hiç şöyle hissettiğiniz oluyor mu? Sanki hayatınızda sürekli aynı filmi başa sarıp izliyor gibisiniz. Hep aynı roller, aynı sahneler, aynı sonlar. Kaçmaya çalıştıkça daha da içine çekildiğiniz bir döngü. Peki ya size o filmin senaryosunu baştan yazma gücünüz olduğunu söylesem?
Bugün dalacağımız konu Doktor Alberto Villoldo'nun Amerika'daki Laika şamanlarının binlerce yıllık bilgeliğinden süzerek bize sunduğu müthiş bir haritaya dayanıyor. Bu sadece bir kitap değil, ruhumuzun kayıp parçalarını bulmak ve geleceğimizi bilinçli bir şekilde inşa etmek için yapılmış bir çağrı.
Pekala, şimdi her şeyin merkezinde yatan o temel ayrıma gelelim: kader ve yazgı. Bakın, kader size verilen miras aldığınız programdır. Ailenizden, atalarınızdan, travmalarınızdan gelen o otomatik pilot. Yazgı ise bambaşka bir şey. O, sizin bilinçli olarak seçtiğiniz, ruhunuzun sizi çağırdığı o eşsiz yolculuk. Biri geçmişin tekrarı, diğeri ise potansiyelinizin şarkısıdır. Peki, kaderin o otomatik rotasından çıkıp yazgımızın direksiyonuna nasıl geçeceğiz? İşte bunun için önce şamanların gerçeklik haritasını, onların dünyayı nasıl gördüğünü anlamamız gerekiyor. Ve baştan söyleyeyim, bu bizim alıştığımız o somut dünyadan çok daha fazlası. Laikalar için gerçeklik üç ana katmandan oluşur. Alt, orta ve üst dünyalar. Sakın bunları coğrafi bir yer gibi düşünmeyin. Bunlar bizim de içinde gezinebileceğimiz enerjetik boyutlar. Alt dünya, yani bilinçaltımız, geçmişimiz, ruhumuzun arşivi. Orta dünya, işte şu an yaşadığımız bu günlük hayat. Üst dünya ise gelecekteki en iyi halimiz, yani yazgımız ve sonsuz potansiyelimiz. Ve işte işin en heyecan verici kısmı burada başlıyor. Biz zamanı nasıl düşünürüz? Geçmiş, şimdi, gelecek. Düz bir çizgi değil mi? Ama Laikalar için zaman, içinde yüzebileceğiniz, akıntılarına kapılıp gidebileceğiniz devasa bir nehir gibidir. Bu nehrin akıntılarını kullanarak geçmişe gidip bir yarayı iyileştirebilir, geleceğe gidip olasılıkları şekillendirebilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki bu kulağa çok mistik geliyor. Ama ilginç olan ne biliyor musunuz? Modern fizik de aslında benzer şeyler fısıldıyor. Einstein'ın bu sözü zamanın o katı, değişmez yapısının aslında bir yanılsama olabileceğini söylüyor. Yani binlerce yıllık şaman bilgeliğiyle kuantum fiziği evrenin o gizemli doğasında bir yerde buluşuyor. Peki, bu şifa yolculuğuna nereden başlıyoruz? Tam da en derinden. Ruhumuzun yaşadığı travmalar yüzünden parçalarını kaçırıp sakladığı o sığınaktan, yani alt dünyadan. Hayatınızda sürekli tekrar eden o can sıkıcı döngüleri düşünün. Hani o yine mi aynı şey dediğiniz anları. İşte şamanlara göre bütün bunların bir başlangıç noktası var. Ona ilk yara diyorlar.
Bizi asıl yolumuzdan, yani yazgımızdan koparan, ruhumuzun bir parçasını kaybetmemize neden olan o ilk büyük sarsıntı. Peki bu kadar derin ve hassas bir yolculukta kaybolmamak için bir yol haritamız var mı? Kesinlikle var. İşte karşınızda dört şifa odası. Bizi o ilk yaraya güvenle götüren ve iyileşme sürecinde adım adım rehberlik eden kutsal bir yapı bu. Her odanın çok net bir amacı var. Yara odasında travmanın kaynağıyla yüzleşiyoruz. Sözleşme odasında o acı anında ruhumuzun kendini korumak için imzaladığı gizli kontratları buluyoruz. Hani o bir daha asla sevmeyeceğim veya ben bunu hak etmiyorum gibi yeminler var ya, işte onları bulup yırtıp atıyoruz. İyilik odasında iyileşmiş ruh parçamızı geri çağırıyoruz. Ve son olarak define odasında o parçayla birlikte bizden ayrılan gücümüzü, neşemizi, yeteneklerimizi, yani hazinelerimizi geri alıyoruz. Bu tam bir yeniden doğuş yolculuğu. Aslında size anlattığım bu ruhsal arayış, bu bütünleşme süreci bize hiç de yabancı bir fikir değil. Çünkü bu, yüzyıllardır dinlediğimiz bütün kahramanlık efsanelerinin tam kalbinde yatan şey. Gelin bunu Şövalye Parsifal'ın meşhur hikayesi üzerinden daha iyi anlayalım. Parsifal'in hikayesinden alacağımız en büyük ders bu. Dışarıdan en başarılı, en parlak insan olabilirsiniz. Ama eğer ruhunuzla, gerçek amacınızla bağlantıda değilseniz, bütün o başarılar içinizi kemiren boşluğu dolduramaz. Parsifal'in kutsal kaseyi araması aslında hepimizin kendi ruhunun kayıp parçasını arayışının bir metaforudur. Harika! Alt dünyaya indik, yarayı bulduk, sözleşmeleri yırttık ve kayıp parçamıza ulaştık. Peki sonra? Onu orada mı bırakacağız? Tabii ki hayır. İşte tam bu noktada ruhun geri kazanılması dediğimiz o sihirli sanat devreye giriyor. Ama bakın, burası çok kritik bir nokta. Amaç o travmatik olayı tekrar tekrar yaşayıp acı çekmek değil. Kesinlikle değil. Amaç o olayda kilitli kalmış olan yaşam gücünü, neşeyi, bilgeliği ve masumiyeti alıp bugünkü hayatımıza, şimdiki benimize entegre etmek. Bu bir silme değil, bir bütünleşme eylemi. Geçmişi onardık, eksik parçalarımızı eve getirdik. Artık tam ve bütünüz. Peki sırada ne var? Sırada geleceği yazmak var. Çünkü geçmişin hayaletlerinden kurtulduğumuzda önümüzde tertemiz, yepyeni bir sayfa açılır. Bu kaynaktaki en sevdiğim metaforlardan biri. Yayınlanmış kitap taslağa rehberlik eder. Ne demek bu biliyor musunuz? Siz geçmişi şifalandırıp yazgınızla hizalandığınızda gelecekteki o tamamlanmış, o muhteşem versiyonunuz bugünkü size yol göstermeye, sizi kendine doğru çekmeye başlar. Artık kaderin sizi ittiği bir hayat değil, yazgınızın sizi çektiği bir hayat yaşamaya başlarsınız. O halde bu anlatıyı üzerinde düşünmeniz için güçlü bir soruyla bitirelim. Eğer geçmişinizi onarma gücünüz olsaydı, o tertemiz sayfaya ilk olarak ne yazardınız? Kaderinizin hikayesini bitirip yazgınızın kahramanı olmaya hazır mısınız? Ve bunun için ruhunuzun hangi kayıp parçasını bugün eve çağırmanız gerekiyor?